Hadi kızlar bir oyun çıkaralım.
Hadi çıkaralım.
Hadi Neyi oynayalım?
Kız Özlem kadın. Emmiyi oynayalım mı?
Terbiyesiz.
Tamam.
Hadi kızlar Kezban Ana'yı oynayalım. Hadi oynayalım.
Gel oynayalım.
Tamam, Sarhoş'u kim oynayacak?
Ben sarhoş oynayayım.
Esin sen sarhoş oyna. Arzucuğum sen de çerçiyi oyna.
Tamam.
Sen?
Hacı Ali'yi oynayayım ben de.
Sen de Hacı Ali Efendi'yi oyna. Ben de Kezban Ana'yı oynayayım.
Sağ ol kız.
Kızını da ben oynayayım.
Gel gel sen de benim kızımı oyna. Getir sandalyeni şöyle. Ha. Avlu dibi beklerim, vay benim emeklerim. Avlu dibi beklerim, vay benim emeklerim. Dümbele çala çala yoruldu bileklerim. Al beni kıyamam seni. Dümbele çala çala yoruldu bileklerim.
Hey!
Allah!
Aşıkım ben aşıkım, sofralarda kaşıkım. Ayırma Kezban bizi, saç gibi dolaşıkım.
Sarhoş!
Etme be Kezban Ana, şu kızını ver bana. Aşkımdan içki şişesi elimden düşmüyor.
Elinde şişe kız istemeye gelmişsin. Gül gibi kızımı yar eder miyim sarhoşa? Ben kızı Hacı Ali Efendi'ye vereceğim. Onu cennete götüreceğim.
Yaktın beni Kezban Ana.
Git be git işine, güle güle aman.
Rabbena, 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 Kezban ananın kızı hep bana. Rabbena, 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 Kezban ananın kızı hep bana. Kezban ana,
Buyur Hacı Ali Efendi.
şu kızını versene bana.
Ay Hacı Ali. Kızı sana verirdim. Ama bizim kızın gönlü sarhoşa düşmüş. Ona vereceğim, ne yapayım?
Zinhar, din, iman, namaz, niyaz nedir bilmez. Ben kızına hepsini öğretirim Kezban.
Ay iyi de Hacı Ali. Daha sen namaz kılmayı bile bilmiyorsun.
Evet. O.
Öğren gel de namaz kılmayı sana vereyim.
Kız Kezban, namaz kılmasını öğrenirsen bana verecek misin kızını?
Vereceğim, vereceğim.
O zaman hemen öğrenir gelirim ve bu kız benim olur.
Güle güle, güle güle sana, güle güle.
Kezban.
Çerçi geldi çerçi. Çakı çakmak, ayna tarak incik boncuk. Aynam, aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatım kurusun bakarım güzellere. Kezban ana, otu yedi dana. Şu kızımı ver bana.
Ay çerçi. Kızı sana verirdim. Ama ben kızı Hacı Ali'ye vereceğim. Onu cennete götürsün diye.
Kezban ana, az çekil yana. Ben ona ballı ballı yemişler verir. Böyle böyle kolyeler takarım.
Ah çerçi. Ay gel şöyle. Ah. Git buradan.
Git. Bak Kezban ana, şu kızını ver bana. Yoksa seni alacağım ha.
<laughs> Güle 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 sana, güle güle güle.
Hey!
Ay.
Bagayladım kurdu, atım terledi durdu, atım terledi durdu. Karşıda duran güzel beni yürekten vurdu, beni yürekten vurdu. Etme be Kezban ana, şu kızını ver bana ya.
Senin gibi sarhoşa kız verir miyim? Sen kızıma içki içirir, sarhoş edersin. Hadi git işine git, onu çerçiye vereceğim, ona çerez yedirecek. Hadi güle güle.
Ben de onu kaçırayım da gör. Bahçenin kapısını bir vuruşla açarım. Vermezsen Kezban ana ben bu kızı kaçırırım.
Aman hadi git işine git güle güle.
Rabbena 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 Kezban ananın kızı hep bana. Rabbena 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 Kezban ananın kızı hep bana. Kezban, namaz kılmasını öğrendim.
Ay hadi kıl da Hacı Ali görelim.
Mana mana mana. Allah! Allah!
Hacı Ali, şöyle geriden kıl namazını, şöyle kıl.
Allah! Kezban hiç fark etmez. Yine de böyle kırar ve görürüm. Mana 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 mana. Allah Allah. Mana mana mana.
Ay!
Mana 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 mana.
Hadi hadi hadi.
Mana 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 mana.
Hoca, hoca yönünü bilemiyorsun.
Mana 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 mana. Kezban, Kezban. Sen dur hele şöyle. Ben şu kızın bir hatmini indireyim.
Ben seni bilmez miyim?
Mana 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 mana.
Minareden hatim indireceğine el alemin karılarına kızlarına indirmişsindir sen.
Haşa Kezban. Ben beş vakit namazında, niyazında.
Hadi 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 oradan güle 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 sana aman.
Çerçi geldi çerçi. Çakı çakmak, ayna tarak, incik boncuk.
Mucuk, boncuklu da gelin, orta yerde dönüyor da dönüyor. Aman. Kezban Ana, bak şu kızını ver bana, bütün mülküm sana.
Ay çerçi, vallahi veremem.
Kezban Ana, şu kızını ver bana, yoksa seni alacağım koynuma.
Kızı isterken benim alacaksın, utanmaz seni.
Hey! Bahçenin kapısını bir vuruşta açarım, bir vuruşta açarım. Boş ver yarim ananı, gel seninle kaçalım, gel seninle kaçalım.
Oğlanın adı Nihat, kolunda var bir saat, kolunda var bir saat. Gel seninle kaçalım, çekilmiyor bu hayat, çekilmiyor bu hayat.
Ay, ay aman komşular. Sarhoş kızımı kaçırmış, mutlaka sarhoşun. Ay, ay ben ne yapayım? Ay, ay.
Tabii Kezban hiçbir şey yapamazsın. Bak gördün mü? Kız kaçtı.
Sana dedik, bize verecektin kızı.
Ya ağlama boşuna, ağlama.
Ana, ver elini öpelim.
Git kız sen sarhoşun eline.
Ana, kız öpeyim ana.
Aa.
Ben de öpeyim bari. Hacı Ali hadi kıy bizim nikahı.
Kıyalım. Oturalım. Kızım sen biraz şöyle otur. Oğlum damadım biraz şöyle. Başlayalım. Minarede hoca, ben geline koca.
Hey!
Pirinçlikte darı, gelin bana karı. Allah!
Hey! Hoca hoca! Doğru dürüst kıy nikahı, keserim bir yanını.
Ay eşek de sever, gelin sarhoşu sever. Pirinçlikte darı, gelin sarhoşa karı. Böylece karı koca oldunuz. Darısı bekarların başına.
Eşek de palan, ben de Kezban'ı alan.
Oh, oh, yani şimdi ben de böyle yalnız mı kalayım?